Eğer o tribün sahaya inseydi Fenerbahçeli bütün futbolcular kendini Karadeniz'de bulurdular.
Şampiyon olamazsak bize kurulan oyundur, bize kurulan kumpastır tarzı beş yıldız olaylarına dönecek. Ben bir Fenerbahçeli olarak bu olaylardan artık sıkıldım.
Trabzon'da yaşadıklarımızdan sonra evet, bence ligden çekilmeli. Bunun da Ali Koç Başkan'ın arkasındayız. Aynı zamanda kongre üyesi olarak da iki Nisan'da hep beraber orada inşallah bunu tespit edeceğiz.
Gerçekleşmese bile takımımızın aldığı her kararın arkasındayız. Ligden çekilme bence de mantıklı. Çünkü Trabzon'da yaşanılanlar kabul edilecek bir şeyler değil.
Trabzonsporluyum.
Trabzonspor. Süper abi. Ee, Fenerbahçe ile tatsız bir olay yaşadınız.
Evet.
Ee, ne düşünüyorsun abi olayla alakalı ve Fenerbahçe'nin ligden çekilme kararı hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi Fenerbahçe hakkında ligden düşürmesi hakkında konuşamam. Onlar Fenerbahçelilerin konuşacak olduğu şey. Yalnız Fenerbahçe maçı için e, Trabzon'da yapılan olay kaç kişiye mal edilmiş bir olaydır. Bir e, Fener, Fenerli futbolcuların maç sonunda yedek kulübesine yaptığı hareketten dolayı olaylar başlamıştır. Bunu da başlatan Fenerbahçeli futbolcular. Yoksa yendikten sonra sahanın ortasında sevinip gitseler hiçbir olay molay olmayacaktı. Ama saha kenarına gelip de o işareti yaparlarsa tamam. Bir de diyorlar ki Trabzon Trabzon e, saha, sahaya indi. Tribünleri görüyoruz, ağzına kadar dolu. Giren belki on on beş yirmi kişi girdi. Tamam, kabul ediyorum onu. yirmi kişi girdi ama niye? O bir taraftan dayak yemesinden dolayı arkadaşlarını kurtarmak için girdi. Eğer o tribün sahaya inseydi Fenerbahçeli bütün futbolcular kendini Karadeniz'de bulurdular. Bu kadarını söyleyeyim size.
Abi peki peki e, soruyu bir de şöyle değiştireyim.
Evet, buyurun.
Ee, şimdi abi Trabzonsporlu Trabzonsporlu futbolcular yarın, örnek veriyorum, Beşiktaş stadında tribünleri tahrik etti ve futbolculara saldırıldı.
Ha. E,
Ee, tepki yine aynı mı olacak abi?
aynı, aynı.
Tarafsız olarak.
Tabii hiçbir zaman tribüne galip geldikten sonra karşı tribüne el hareketi, kol hareketi yaparsan o hareketi hak edersin. O hareketi hak edersin.
Yani şey mi?
Hiç aynı tepkiyi verir.
Peki.
Ben o adamı da hiçbir zaman tasvip etmiyorum. Bir magandanın biriydi yani. Ya, yapan Trabzonspor magandanın biriydi yani.
Yani bu hareketleri tasvip etmediğini söylüyorsun.
Ondan e, kesinlikle tasvip etmiyorum. Evet, diyorlar ki Trabzon seyircisi gir sahaya. Ne gir? Tribünleri görüyoruz yapılan şeylerde, görüntülerde. Seyirci duruyor. Sadece sadece on on beş kişi sahaya girdi ve yaptı. Ve diyorum gene de Trabzon Trabzonlu'ya gelmişler de dayak atmışlar. iki üç tane adama şeyler yatırmış yere vurmuşsun. O Trabzonlu'ya dayak değil o. Trabzonlu'ya dayak atmadı Fenerbahçe.
Evet, hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Ee, Fenerbahçe'nin ligden çekilmesi gündemde. Ee, ne düşünüyorsun? Bu kararı destekliyor musun? Ayrıca Fenerbahçe Trabzon'la bir sürtüşme yaşadı. Onu da değerlendirmeni isteyeceğim.
Kısacası abi ben ligden çekileceğimizi düşünmüyorum. Ceza almamak için bir Ali Koç'un strateji olduğunu düşünüyorum. Stratejiden ötürü böyle bir şey yaptığını düşünüyorum. Eski yöneticilerin geleceği, eski başkanların geleceği e, bir kongre kararı vermiş yirmi yedi Mart'ta. Aziz Yıldırım'ın da ona katılmayacağını düşünüyorum. Tabii Trabzon'da yaşanan olay e, spor, spor, e, futbol tarihinde etik olan bir şey değil. Olmaması gereken bir durumdu. Ama oldu, yapacak bir şey yok. Önümüze bakacağız. Şampiyon olmak için de elimizden geleni yapacağız. Bence Ali Koç bu seneki başarısızlığı bu olaya yıkmak istiyor.
Ama şu an bir başarısızlık hala net olarak yok.
Net olarak yok derken Ziraat Türkiye Kupası'ndan elenmiş bir takımız. Ee, ve Konferans Ligi'nde de favori olarak gözükmüyoruz. Aston Villa'nın alacağını düşünüyorum. Ali Koç bunu senin benim bildiğim kadar biliyor, şampiyon olamayacağımızı ve ligde de Galatasaray öne geçti. Biz Alanya'da puan kaybı yaptık. Ee, bundan ötürü Trabzon'da yaşanan olayları bu olaya yıkmak istiyor ve şampiyon olamazsak bize kurulan oyundur, bize kurulan kumpastır tarzı beş yıldız olaylarına dönecek. Ben bir Fenerbahçeli olarak bu olaylardan artık sıkıldım. Bu olaylardan e, üzerinden döneceğini olay artık net bir kadro kurulup net bir teknik direktör olmalı. İsmail Kartal'dan artık bıktık, gerçekten bıktık. Buraya da söylüyorum. En kısa içerisinde iyi bir teknik direktör gelmeli. Bu kadro bu teknik adama teslim edilmez. Kalorifer görevlisi olduğunu düşünüyorum. Bu kadar.
Peki Süper Kupa oynayacak Fenerbahçe Galatasaray. Ya çok umutlu gözükmüyorsun açıkçası. Ee, Süper Kupayı kim kazanacak?
Ee, Süper Kupayı da Süper Kupa'da da yenileceğimizi düşünüyorum bir Fenerbahçeli olarak.
İçimi kararttı adam ya. <laughs>
Hayır. E, şundan dolayı diyorum. Çünkü e, bir konferans ligi maçı var. E, Süper Lig maçı var. Şampiyonluğu kaybetmemek için rotasyon rotasyonlu çıkacağımızı düşünüyorum. Rotasyon olacağı için de e, Ferdi'nin vesaire o, e, oynamayacağını düşünüyorum. Ferdi yerine Oosterwolde, e, Djiku yerine Beckham'la oynayacağını düşünüyorum. Bu isimler de daha hazır değil. Rotasyonlu bir kadro olacağından Galatasaray'da fikstür açısından bizden daha iyi bir konumda olduğu için e, önde tamamlayacağını düşünüyorum. Penaltılara da taşınabilir. Bu futbol top yuvarlak belli olmaz.
Ki Fenerbahçe'den Rams Park'a da gidecek.
Gideceğiz. E, orada büyük oyuncular var bizde.
Orada ne olur?
Dzeko, Tadic gibi, evet. Szymański gibi. E, bu oyuncuların orayı kaldıracağını düşünüyorum. Orada ya berabere ya yeneriz. Çünkü Trabzon gibi bir alandan Alnımızın akıyla çıktık. Taraftar saldırdı. Futbolcularımız kaçmadan kendilerinin nefsi müdafada bulundu. Ee, orada yenilmediysek burada da yenilmeyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü çok usta isimler var. Ama tabii ki şampiyon olacağımızı düşünüyorum demiyorum burada. Ama orada o hırsla yılların vermişim, yılların verdiği birikmişle yeneceğimizi düşünüyorum.
Trabzon'da yaşanan kesinlikle bir katliam. Katliam girişimi. Şimdi şöyle bir şey var. Şu andan itibaren bence buna izin veren, buna göz yuman T F F ile birlikte şu anda sadece bizim değil, Türkiye'deki hiçbir spor kulübünün oyuncusunun can güvenliği yok. Şu anda bana herhangi bir yetkili şunu söyleyebilir mi? Herhangi bir statta, herhangi bir yerde Allah korusun bir oyuncunun başına bir şey yapılsa, bir kafasına bir şey yapılsa Allah korusun. Bir oyuncunun şu anda can güvenliği var mı? Şimdi birinci olay bu. Birinci olay bu. İkincisi şu, Fenerbahçe ligden çekilmeli mi? Bu çok çetrefilli bir konu. Zira hem bize bir dezavantajı var, hem futbol kamuoyuna bir dezavantajı var. Ayrıca T F F'ye de bir dezavantajı var. Bunun çok iyi tahlil edilmesi lazım. Sonuçta bizim bir de ayrıca şirketimiz var. Eğer biz ligden çekilirsek bu şirkete ne olacak?
Tabii borsa yatırımcıları var.
Borsanın ayrıca bize bir dava açması gibi bir şey söz konusu olabilir. Bu muhabbetler de çok dönüyor. Şimdi biz sonuçta iki Nisan'da oraya gideceğiz. Evet oyu vereceğiz. Ali Koç'a o yetkiyi vereceğiz. Ali Koç bence ligden önce ligden önce Fenerbahçe'nin hakkını daha çok nasıl savunurum diye düşünmesi lazım. Bu konulara eğilmesi lazım diye düşünüyorum. Biz taraftar olarak her şeyi yapıyoruz. Bu konuda da Ali Koç'un vereceği kararın arkasında da duracağız. Fakat önemli olan şu anda dediğim gibi futbolcuların can güvenliği yok. T F F FIFA'ya ne diyecek? FIFA yarın öbür gün T F F'yi bu soruyu sorarsa, burada ne oluyor, bu ligde ne oluyor diye sorarsa T F F nasıl bir cevap verecek? Ben bunu çok merak ediyorum. Bunu söylemek istiyorum. Daha söyleyecek çok şey var da şimdilik aklıma gelenler bunlar. Ama kesinlikle Mehmet Büyükekşi'nin bu konularda en azından halka bir hesap vermesi lazım. Çıkıp konuşmuyor bile. Sanki olay olmamış. Bir de ayrıca Mehmet Büyükekşi'ye şunu sormak istiyorum. Acaba Galatasaray'ın başına böyle bir olay gelseydi ne yapacaktı? Bir de utanmadan yedi Nisan'da bu kadar olaya rağmen o maçı oynatıyor. Şimdi ben bir şey soruyorum. yedi Nisan'da yine bir şey mi planlanıyor? Bu kadar olaydan sonra yedi Nisan'da Süper Kupa finalini oynatıyorsunuz. Bir şey mi planlıyorsunuz? İkinci bir organizasyon mu var? İkinci bir provokasyon mu yapılacak? Bunların cevabını da versinler bize.
Hangi takımlıyız öncelikle?
Ben Galatasaraylıyım.
Galatasaray, süper. Ee, Fenerbahçe'nin ligden çekilmesi gündemde. Önce Trabzonspor Fenerbahçe maçında yaşananları değerlendirmeni isteyeceğim. Sonrasında da Fenerbahçe ligden çekilmeli mi? Bu kararını destekliyor musun? Ee, ne düşünüyorsun?
Tabii taraftarların sahaya girmesi çok yanlış bir davranış. E, fakat burada tahrikkar futbolcuların hareketleri de yanlış.
İkisini bir teraziye koyarsak taraftarlar daha suçlu çıkar tabii ama diğer e, taraftarları kışkırtan futbolcular da bence ceza almalı. Ama atıyorum Batshuayi ceza almamalı. Yani onların ayrımını bu şekilde yapabilirim. Yine Oosterwolde e, ceza almalı ama Osayi almaya da bilir. E, bunu
Ee, Batshuayi neden onları ayırdın?
e, çünkü e, diğerleri e, biraz kendini savunmaya yönelikken e, Oosterwolde mesela direkt saldırıya yönelik. Hı. Adam yerde yatıyor. Yanından yürüyüp geçebilirsin ama başına tekme atmayı tercih etti. E, bu konuyu böyle değerlendirebilirim.
E, ligden çekilme kararını sence destekliyor musun yoksa e, böyle bir tehditkar bir davranış mı?
Ben ben bunun tamamen tehditkar bir davranış olduğunu düşünüyorum. Ortaya atılan bir spekülasyon. Çekileceğine yüzde bir dahi ihtimal vermiyorum. Ee, Fenerbahçe bence Galatasaray gibi başarısız geçen bir sezonun ardından aynı başkanla devam etmemeyi öğrenebilmeli. beş yıl, altı yıl boyunca aynı başkanla sürekli bir şeyleri kaybediyorsan biraz şapkayı önüne koyup düşünmen gerekiyor diye.
Galatasaray'ın Burak Elmas'ı apar topar yolda gibi.
Ya altı ayda, altı ayda bak Dursun Özbek bugün bir şey yapsın, o da gidecektir. Ama Fenerbahçe'de bunu göremiyoruz nedense.
Ki Galatasaray'ın
Ya doğru takım kuruluyor, hoca yanlış. Ya doğru hoca var, takım kötü. İşte forvete bakıyorsunuz bir tek Dzeko. Başka var mı beş yıl önceye gittiğimizde? Bir Vedat Muriç var.
Batshuayi var aslında. Ha şu, şu an takımı hayır. Tamam, evet.
Evet. Ama elle tutulur bir forvetleri mesela hiçbir zaman olmadı. Ee,
Ee, zaten Galatasaray'da şu konuda şöyle liyakat olduğunu düşünüyorum. Mesela Igor Tudor varken Galatasaray lider devam ediyordu ama e, işte takım böyle istedik de taraftarın istediği futbolu bir türlü sergileyemiyordu. Igor Tudor liderken yolladılar. Sanırım Fatih Terim geldi. Fatih Terim'le beraber şampiyon oldular. Ya bu konuda gerçekten katılıyorum. Galatasaray'ın bu konuda liyakati
orada şöyle küçük bir detay da hatırlatmak isterim. Ee, Tudor'un gitmesinde ki en büyük pay aslında kimin biliyor musunuz?
kimin?
Okan Buruk. Nasıl diyeceksin?
Nasıl?
Okan Buruk, Okan Buruk o sıra Akhisar'ı mı yönetiyordu ya da Rize'yi mi yönetiyordu?
Aydınlat bizi. Evet. Akhisar diye hatırlıyorum.
Galatasaray'la maç yapıyorlar. E, Tudor'la arasında bir tartışma geçiyor maç esnasında. Maçtan sonra da çıkıp Okan Buruk Galatasaray böyle adamlara mı kaldı? Bunlar kim ki? Dedi ve ondan sonra Tudor gitti. Terim geldi.
Vallahi ben e, yeni öğrendim bunu. Teşekkür ederim bilgilendirdiğin için.
Fenerbahçeliyim, Kadıköylüyüm.
Fenerbahçe. Abi Fenerbahçe'nin ligden çekilmesi gündemde. E, Trabzonspor maçında yaşananlardan sonra. Ne düşünüyorsun abi? Hem Trabzonspor maçında yaşananlarla alakalı hem de Fenerbahçe'nin ligden çekilmesiyle alakalı.
Yani şöyle, Trabzonspor maçı ile ilgili önce şunu söyleyeyim. Ee, daha sonra hani oradaki bir takım kişiler falan gözaltına alındı ve gördük ki bazıları Trabzonlu bile değilmiş aslında. Yani orada bir e, Fenerbahçe'ye doğru bir provokasyon yapıldığını düşünüyorum ben. Ee, bunun yanı sıra hakemin maçı tatil etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, yani belli hani orada oynanmayacak, e, bir şeyler olacak. Ee, ve e, bence inatla hakem oyunu e, sürdürmeye devam etti. Hani mesela bir galiba yetmiş küsürüncü bir dakikaydı, bir pozisyon vardı. Trabzonspor atak yapıyor.
Ve e, yani bizim e, sol tarafımızda e, Trabzonspor atak yapıyor ve e, sahaya su yağıyor. E, sadece bizim oyuncuların değil, onlara da geliyor. Evet. Aynı şekilde. Yani orada futbol oynanabilecek sağlıklı bir ortam yoktu o dakikadan sonra. Ee, bunun yanı sıra e, ligden çekilme kararı alınırsa eğer, hani alınmadı ama e, onu da değerlendireceğini söyledi Sayın Başkanımız. E, ben açıkçası gerekiyorsa evet çekilelim diyorum. Çünkü yani bu işlerin sonu bitmiyor bir şekilde. E, birinin bir şey yapması gerekiyor. Ha, şunu da söyleyeyim, Trabzon'daki olay ilk olay değil tabii ki Türkiye'deki. Yani ondan önce bizim, bizim stadımızda da oldu. Yani biz de e, benzer şeyler yaptık ama bunların artık bir yerde böyle bir durup e, bir reset atılıp E, temiz bir şekilde e, Türk Futbol Ligi'nin başlanması gerekiyor. E, bakalım yani inşallah bu olay son olur. E, ben ama Fenerbahçe yönetiminin ciddi bir karar alacağını düşünüyorum.
Ee, ben kendileriyle konuştum. Yunanistan'dan gelen e, futbol severler var burada. Ülkemizi ziyarete gelmişler. E, şimdi onlara soralım ülkemiz takımları hakkında ne düşünüyorlar? Yani uzun olmasın, üç büyükleri soralım. E, what do you think about Fenerbahçe, Beşiktaş and Galatasaray?
Um, I believe Galatasaray will win the league, but Fenerbahçe will fight for it. They have a very good team with Dzeko and Batshuayi. But in the end, I think Galatasaray will win the Turkish league. Uh, yes.
Fenerbahçe is the legend. So we support Fenerbahçe over Besiktas, but Galatasaray, come on. It's Galatasaray. Icardi.
And in the Conference League, there will be a tough battle between Fenerbahçe and Olympiacos from our country.
Of course, Olympiacos. I think that.
Ee, normalde Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray taraftarı görmeye alışkınız ama bu sefer Van'dan gelen e, misafirlerimiz var. Van Spor taraftarları Türkiye, İstanbul takımlarını desteklemiyorlar. Ee, ama görüşlerini soracağız. Fenerbahçe'nin ligden çekilmesi gündemde. Trabzonspor'la e, tatsız bir olay yaşadılar. Ne düşünüyorsunuz siz e, Van Spor taraftarları olarak?
Ya şimdi bildiğiniz gibi e, aylardır özellikle Süper Lig başta olmak üzere tüm Türkiye liglerinde hakem hataları artık takımları bezdirmiş durumda. Aynı hatalardan biz de müzdaribiz. E, hakemler bir an evvel yani işini yapmaları gerekiyor ama yöneticilerin de e, yaptıkları açıklamalarla tribünleri germemesi gerekiyor. Evet. Trabzon'da olan olaylar bence yaşanmaması gereken olaylardı. Çünkü futbolcuların sahada verdiği mücadele sahada olması gerekiyordu. Onlar onların futbolcuları sahada mücadele ederek Trabzonspor'a gereken cevap vermeleri gerekiyordu ama Trabzonspor ile Fenerbahçe arasındaki yıllardan gelen bu gerginlik maalesef e, o gün en yüksek raddeye ulaştı. Fenerbahçe'nin açıklamalarını görüyoruz. E, ligden çekilme olayı konuşuluyor Fenerbahçe'de.
Evet.
Bence bu Fenerbahçe ligden çekilirse daha güçlü dönecektir. Çünkü artık bu bir baş kaldırıdır. Bütün, bütün takımlar Fenerbahçe'nin biliyorsunuz özellikle on beş Temmuz, şey on dört Temmuz sürecinde üç Temmuz pardon üç Temmuz sürecinde FETÖ'ye karşı büyük bir mücadelesi vardı.
üç Temmuz.
Evet. Ya bugün de Fenerbahçe eğer ki ligden çekil, çekilirse bence dünyada büyük bir ses E, sesli yankılanır ve e, federasyonda bence baştan aşağı yenilenir. Çünkü gerçekten her hafta Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, yani Beşiktaş'ın veya diğer Anadolu takımlarının yaşadığı hakem hatalarını artık yaşamak istemiyoruz. Biz sahada futbolu görmek istiyoruz. VAR geldi, aynı hataları bir kez daha görüyoruz. Yani VAR niye var? VAR varsa o zaman o hakemin hatalarının bir an evvel düzelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki abi sana soralım. Ne düşünüyorsun Fenerbahçe'nin ligden çekilme kararıyla alakalı ve Trabzon'da yaşadıklarıyla alakalı?
Ligden çekilmesini e, ben de isterim, yani nasıl söyleyeyim size, e, orada yaşanan olayları hiç kimse kabul etmez. Futbolda şiddet olmasın. Futbolda güzellik, yani her şey güzel olsun. Ama Fenerbahçe'nin kulüp başkanı Az- e, Ali Koç'un yaptığı açıklamada ligden çekiliyoruz diye, hani ben ona ka- ona kararına doğru diyorum, yani o kadar yani.
Destekliyorsun.
Aynen destekliyoruz yani.
Peki.
Çok iyi.
Abi Van Spor e, şu an gerçekten af, affedin beni.
Estağfurullah.
Konumunu bilmiyorum li- kendi liginde.
Evet.
E, çıkacak mı Süper Lig'e abi?
Şu an ikinci, şu an ikinci ligdeyiz. E, lider Erokspor'un beş puan gerisindeydik. Bugün Erokspor e, Altınordu deplasmanında üç puan bıraktı. Yarın Karacabey deplasmanındayız Bursa'da. Karacabey'i yenersek iki puan liderle iki puana düşürüyoruz ikinci ligde. İnşallah bu yıl e, sezon sonu şampiyon oluruz. Artık biz e, üst liglerde İstanbul takımlarından ziyade şehir takımlarını görmek istiyoruz. Bugün bir Vanspor'un, bir Zonguldak'ın, bir Kastamonu'nun, bir Adana'nın, Eskişehir'in, Sakarya'nın, Kocaeli'nin olduğu ligler daha daha güzel, daha mücadeleci oluyor. Bizler de inşallah bu yıl şampiyon oluruz. Sizlerin yayınınız da bize uğurlu gelir.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Takip ediyorum sizi. İnşallah bu sene şampiyon oluruz.
Eyvallah abi. Eyvallah abi. Fenerbahçe'nin ligden çekilme durumu var biliyorsun. Ne düşünüyorsun? Sence Fenerbahçe ligden çekilmeli mi?
Ya abi şöyle, bana kalırsa e, o olaylarda Fener'i haklı buluyorum. Yani sezonun başında Trabzon aynı skorla iç sahada Fener'i yendiğinde onlar da bir kutlama yapmıştı. Fener de otomatik olarak yüksek ihtimal hani gönderme amaçlı onlar da kutlama yaptı. Fakat hani oradaki güvenlikler zapt edemedi ve Fener'in sahasında biliyorsun böyle bir olay çıkmamıştı. Yani hani biz Beşiktaş olarak e, geçen senelerde Ankaragücü maçında bile bir kişi girmişti biliyorsun abi sahaya. O bile çok büyük olay olmuştu. Burada ben inanamadım yani. Çok fazla kişi girdi ve kimse zapt edemedi. Hani bıçaklar falan filan görmüşsünüzdür zaten. Bana kalırsa Trabzonspor'a hani seyirci cezası verilmeli özellikle. Ama şu anda çıkacak bilmiyorum da Fener'in ligden çekilmesi konusunda bir şey diyemiyorum. Yani Ali Koç bazen böyle bilmiyorum açıklamalar yapıyor da ne kadar gerçek olur ne kadar olmaz bilmiyorum ama onların kararına bırakıyorum. Yani bu konularda haklı olduğunu kesin olarak düşünüyorum Fener'in. Hani onların aleyhine bir karar çıkarsa bunu da uygulayabilirler. Hani yüzde yüz haksızlar diyemem çünkü haklılar bu konuda yani.
Evet, hangi takımlısın?
Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçe süper. Ee, Fenerbahçe'nin ligden çekilmesi gündemde. Ee, ne düşünüyorsun bununla alakalı ve Trabzon'da yaşanan olaylarla alakalı düşüncelerini alacağım.
Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe bana göre çekilmeli. Ama bunun çok büyük yaptırımları da olacaktır. Ee, Ancak e, Trabzon maçında gerçekten çok kötü şeyler yaşandı. E, bunlara göre bir T F F'nin ceza vermesi gerekiyor. Hatta T F F'ye geçtik. Ceza verilmesi gerekiyor direkt. E, Fenerbahçe'ye hala bir de şey oluştu şu anda Galatasaraylılar ve Trabzonlular adına. Fenerbahçeli oyunculara ceza çıksın. Osayi Samuel'e yirmi maç ceza çıksın. Oosterwolde'ye on maç ceza çıksın diye böyle çok fazla şey çıktı. E, olmaması gereken şeyler bunlar. Sonuçta e, sahaya giren bir taraftar var. Elinde bazı görüntülerde bıçak ve benzeri şeyler de var. Yani tokmak da var.
Tokmak.
Aynen.
Davul tokmağı.
Aynen öyle. Yani ben burada Fenerbahçe Korner direği de var.
<laughs> Evet, sağ ol. Korner direği doğru, evet.
Hani Fenerbahçe burada ceza çıkmaması gerektiğini düşünüyorum.
Galatasaraylıyım.
Süper. Ee, Fenerbahçe'nin ligden çekilmesi gündemde. Sen bir Galatasaraylı olarak ne düşünüyorsun? Ee, Fenerbahçe ligden çekilmeli mi? Aynı olayı Galatasaray yaşasa tepkin ne olurdu diye de soruyorum. Tarafsız bir şekilde.
Ee, bence kesinlikle ligden çekilmemesi lazım. Bu rekabet seviyesi çok güzel gidiyor ve bu sebepten dolayı ligden çekilmemesini düşünüyorum. Ali Koç'un da ilk başta bence bir anlık duygusal e, boşluğuna gelip yanlış bir açıklama yaptığı kanaatindeyim. Sonrasında da hatasından döndü zaten. E, ligden çekilmesini doğru bulmuyorum. Aynısı Galatasaray olsa hiç de istemezdim ligden çekilmesini.
Peki e, Trabzonspor Fenerbahçe maçında olanlarla ilgili ne düşünüyorsun? Ee, tabii ki bir Galatasaraylı olarak Fenerbahçe ile hiçbir zaman anlaşamadınız biliyoruz ama tarafsız bir şekilde değerlendirirsek, yani orada Galatasaray da olabilirdi. Başka bir statta bunlar Galatasaray'da yapılabilirdi. Ee, ne düşünüyorsun durumla alakalı?
Şimdi şöyle, biliyorsunuz bu yıl Galatasaray'da tarihi bir galibiyet aldı Trabzon'da ama hiçbir Galatasaraylı oyuncu Fenerbahçe taraftarı gibi orada zaten o kadar e, şey yapmadı. Ama Trabzon'un yaptığının elle tutulur hiçbir yanı yok. Yaptığı kesinlikle çok yanlıştır. Hem ülkemizin Avrupa'ya lanse edilmesi açısından hem e, futbol saha açısından çok çok yanlış. Trabzon'un yaptığını hiç doğru bulmuyorum. E, Fenerbahçe'nin daha iyi bir durumda olduğunu düşünüyorum.
E, hangi takımlıyız öncelikle?
Galatasaraylıyım.
Evet, Galatasaray süper. Ee, biliyorsun Fenerbahçe'nin ligden çekilmesi gündemde. Sence Fenerbahçe ligden çekilmeli mi? Bir Galatasaraylı olarak cevaplar mısın?
Ya kesinlikle şöyle, ezeli rakibimiz zaten. Çekilmesini canı gönülden isteriz ama bu hem ülkemiz için hem de bizim şampiyonluğumuzdaki o giden rekabet için hiç iyi olmaz. Hem yayıncı kuruluşların giderleri falan bayağı ülkemizi etkiler ve ülke puanını da düşürür.
Evet.
Bu yüzden çekilmesini istemeyiz yani. Ne kadar ezeli rakibimiz de olursa olsun.
Peki o zaman e, bir Süper Kupa maçı oynayacak Galatasaray ile Fenerbahçe. E, ne düşünüyorsun? O maç ne olur?
Yani kesinlikle, yani şöyle, en sonki bu Kasımpaşa maçında, Galatasaray'ın Kasımpaşa maçında yaptığı maç tamamıyla galibiyet, yani şampiyonluk maçıydı diyebilirim. Bundan önce yani ben Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını kesinlikle düşünüyordum bir Galatasaraylı olarak. Ama şu an ucu ucuna ve bence Galatasaray alır. Tarafsız biri olarak <laughs> söylüyorum.
Evet, hangi takımlısın?
Galatasaray.
Galatasaray süper. Ee, şu an Fenerbahçe'nin ligden çekilmesi e, gündemde. Ne düşünüyorsun bu konuyla alakalı?
Ligden çekilmesi gerekiyor çünkü Osayi Samuel, Batshuayi e, taraftara saldırması, taraftarın da kendini savunma stili. Hani Almanya'dan geldim. Futbolcuları e, hani içeri gönderme çabasındaydım.
E, Samuel bana doğru yaklaşınca ben de gardımı aldım demesi e, savunma yapıyor. Futbolcuların e, bu şekilde taviz göstermesi çok yanlış. Ligden çekilmesi lazım ama çekileceğini düşünmüyorum çünkü arkası sağlam biraz. Başkanları falan olsun. Öyle. Trabzonspor'un da e, ne bileyim biraz daha baskı yapması gerekiyor bu konuda.
Bu yaşananlar Galatasaray'ın başına gelseydi sen aynı şeyleri söyleyecek miydin? Samimi olalım ama.
Aynı şeyleri söylerdim çünkü futbol kardeşliktir.
Hı hı.
Ee, hani ne kadar da rakip olsalar bir yerden sonra kardeşliktir. Bunu nasıl örnek verebilirim? Deprem olduğu zaman hani o kadar takım iç içe geldi depremzedeler için falan filan.
Evet.
Onun ardından bu yakışmadı yani. Süper Lig'e hiç yakışmadı.
Trabzon'da yaşadıklarımızdan sonra evet bence ligden çekilmeli. Bunun da Ali Koç Başkan'ın arkasındayız. Aynı zamanda kongre üye olarak da iki Nisan'da hep beraber orada inşallah bunu tespit edeceğiz.
Peki abi, o zaman Fenerbahçelisin ekstra Süper Kupayı da sorayım. Süper Kupa ertelenmedi. Yine e, oynanacak. İleri bir tarihte oynanmayacak. Ne düşünüyorsun abi? Bir de skor tahminini de alayım şimdiden.
Valla Galatasaray olduğu için e, yeneceğimizi biliyoruz. Herhalde iki sıfır civarında yeneriz. Herhangi bir şeyimiz yok, endişemiz yok. Nasip olsa alır geliriz Urfa'dan.
Hangi takımlısın abi?
Fenerbahçe.
Süper. Abi Fenerbahçe ligden çekilmeli mi? Böyle bir durum var ve Trabzonspor maçında yaşananlar e, herkesin, bütün toplumun canını sıktı. Sen ne düşünüyorsun abi olanlarla alakalı?
Trabzonspor maçında olanlar fevkalade üzücü. Seyircinin yaptıkları kabul edilemez. Orada e, ama e, Trabzon seyircisine ya da halkına mal etmeye de gerek yok.
Tabii ki.
Emniyet görevlilerinin orada e, oranın yönetimini yapmakla görevli kişilerin gereğini yerine getirmemelerinden e, mütevellit.
Aynen öyle.
Benim düşüncem o yönde. Fenerbahçe Kulübü kesinlikle ligden çekilmemeli. E, ancak Trabzonspor Kulübü'ne, oradaki emniyete, valiye kimse sorumlu, onlara ceza verilmeli. Fenerbahçe lige devam etmeli, şampiyon olmalı.
Evet, bugün gündemde olan Fenerbahçe'nin ligden çekilip çekilmeme kararını taraftarlara, futbol severlere sorduk ve videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Sizi çok sevdiğimi tekrardan belirtmek istiyorum.